E, birkaç gün önce de hocamız da anlatmıştı. Üstadımızla ilgili çok e, değişik bilgiler veren kişiler olabiliyor. Ama bunların yanlışlıklarından ben bir kere daha bahsedeceğim. Sikke-i Tasdik-i Gaybi'de Üstadımız çok açık ve net Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanda geleceğini anlatmış. Kendisinin Mehdi olmadığını, ileride gelecek bir şahıs olduğunu bize söylüyor. Şöyle geçiyor orada da sayfa dokuzda Sikke-i Tasdik-i Gaybi. Ümmetin beklediği ahir zamanda gelecek zatın üç vazifesinden en mühimi, önemlisi ve en büyüğü ve en kıymetdarı, değerlisi olan imanı tahkikiyi, gerçek imanı neşr, yazma ve dağıtma yoluyla ve ehli imanı, iman edenleri dalaletten, sapkınlıktan kurtarmak. Bunu tek tek cümle, kelime, kelime kelime bakalım inşallah. Ahir zamanda ümmetin beklediği, ahir zamanda gelecek. Geldi demiyor üstadımız, geçmiş de demiyor, e, bu dönemde geçmiş olan e, ya da geçmiş dönemlerde gelmiş olan diye söylemiyor. Şu an bulunduğumuz dönemde gelmiş olan da demiyor. Ahir zamanda gelecek olan diyor. Demek ki ileride gelecek, o dönemde gelmemiş, ileride gelecek olan bir zattan bahsediyor. Hemen arkasından da zat kelimesini kullanıyor ki ileride tabii ki Allah'ın ilhamıyla bu sözleri yazıyor üstadımız. İleride oluşabilecek çeşitli e, spekülasyonlara karşı da zat kelimesini kullanması çok önemli. Çok fazla yerde, şu an altmış sekiz yerde miydi yanlış hatırlamıyorsam, altmış sekiz yerde zat kelimesini kullanıyor.
altmış sekiz galiba en son. Evet.
Dün Didem çok güzel anlattı. Ben bir kere daha anlatmayayım burada. Bir şahıs olduğunu söylüyor Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın. Üç vazifesinden, yani üç vazifesi olacak. Bunlardan en mühimi, en önemlisi ve en büyüğü ve en kıymetdarı. Birinci olarak en değerli olan vazifesinin şu olduğunu söylüyor üstadımız. İmanı tahkiki, gerçek imanı neşr, yazma ve dağıtma yoluyla yaymak. Demek ki çeşitli bilgileri, topladığı bilgileri, etraftan öğrendiği bilgileri, bunların hepsini tek bir yerde çok güzel bir şekilde değerlendirip bunları tüm dünyaya yaygınlaştıracak diyor üstadımız. Ve bu yaygınlaştırdığı güzel kitaplarını, bilgilerini, ehli imanı, iman edenleri dalaletten, sapkınlıktan kurtarmak. Bu kitaplarıyla ve bu bilgileriyle yaydığı, tüm dünyaya yaydığı bu imani bilgilerle insanların dalaletten, yani sapkın ideolojilerden, sapkın fikirlerden kurtulacağını yine söylüyor. Ama üstadımızın dönemine baktığımızda Risale-i Nur Külliyatı gerçekten çok değerli ve çok büyük bir iman hakikatlerinin içerdiği ve imanı, insanın imanını çok güçlendiren bilgilerin olduğu çok değerli bir kitap serisi. Bunu okumamız gerçekten çok önemli. Ama Risale-i Nur'lardan sonra, üstadımızın yazılarından sonra insanlar sapkınlıktan kurtulmadı. Yani dünyanın tamamına yayılan bir şey olmadı, temizlenme olmadı iman yönünden. Demek ki ileride olacak bu. Yani tüm insanlar Mehdi geldiğinde Mehdi vesilesiyle bu sapkınlıktan kurtulacaklar inşallah. E, bu konuda daha sonra üstadımızın sözlerine yine devam edeceğim inşallah.
İnşallah.